Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft server maceraları ikinci sezon bölüm bire hoş geldiniz. Bugün bizim serverimizdeyiz bu kitle. Ee, aşağıdan linkini atarım. Şimdilik hamachi'li. Fakat ee, şey ne denir ona? Sonra hamachi'siz yapacağız. Ee, Deniz şu. Ben de burada Diamond V I P'im. Gördüğünüz gibi. Ha ha ha, Diamond V I P'im ben. Maden eventi var şu an. Deniz'in mikrofonu bozuk. Neyse. Ee, beni öldürdü daha demin. Sonra Deniz ondan eşyalarımı aldı. Çünkü burada yanlışlıkla V G'lemeyi unutmuşlar Denizler. Neyse. Ee, çok süper bir evim var. Göstereceğim birazdan, bekleyin. Şuraları bir. Deniz maden eventi ne zaman bitiyor? Aa, şuraya düştü. Şey. İşte V G'lememişler Denizler. Neyse. Ee, dakikamızı tutalım, tamam. Güzel. Sezon ikideyiz. Ee, Deniz ne zaman bitiyor maden eventi? Yaz alttan. Klan evimi tam gösteriyorum. Klan evi Deniz'le benim klan evim. Sayı iki tane klan evi var zaten. Warp ormandan gideyim hemen. Zırhlarımı da giyeyim. Aslında kimse yok ama giyeyim yine de. Ee, o bir dakika. Ben şu Warp madde oldu mu Deniz? Warp madde. Ee, tamam. Hay Deniz, çekme sakın. Şöyle şunları alayım. Şöyle bir giyeyim. P üç set. Pantolon bir tek P dört. Ama kılıcım Cool klanı deler geçer. Adam olun yani. <laughs> Tamam. Şunu şöyle bir yapalım. Lag girdi server'a sanırım. Heh, gelmişti ya slash chest. Ee, klan evinde mi? Deniz, klan evinde miyiz? Tamam. Tabii şu an ben hiçbir şey göremiyorum. Neredeyiz? Ben yerin altında mı kaldım? Ben aşağı düşüyorum. Deniz, ben şu an hiçbir şey göremiyorum. Evet, geldim. Zümrüt cevheri ne alaka bende? Şunları şöyle bir şurayı dolduralım. Ve gördüğünüz gibi çok zenginim. Ho ho ho. Deniz, ben bekle klan evi hemen vurayım Warp ormandan. Çünkü ben oraya setom çekmemiştim. F-home da olmuyor. Ben klondan çıktım mı? Çıkmıştım en son. Bak çıkmışım ben klondan.
Deniz. Ben klondan çıkmışım. Benim uçmam geri gelmiş. Ama video çekerken e, uçmayacağım. Normalde ooo bir şeyler oldu ama hiçbir fikrim yok. Seni görüyorum Deniz de. Şu an çok lag var. Arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum. Lag'ı, lag'ı geçirip geri geliyorum. Yüzü geçip bitiririz. Merhaba arkadaşlar. Daha deminki lag'ı azıcık da olsun düzeltebildim. Evim böyle. Bu ne ya? Ne yapmışım ben buraya? Ya hile koruması yapmışlar Yusuflar. Yusuf'la Deniz. Ondan böyle gözüküyor orada bazen. Önceki videolar, önceki videolar gördüğünüz gibi hile kullanmıyorum artık. Hile yok zaten. Önceden hep hile kullanıyordum. Açıl. Burası ne ya? Hey. Çok lag girdi. Ben yine videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Sorunun çözümünü tam olarak bulamadım. Hala böyle şeyler gözüküyor. Anladınız mı? Bakın nasıl bir lag var. Neyse. Bu serverimizi tanıtmış olduk. Hamaçli. İsteyen gelebilir. Server'ın ıı, Hamaçli adresini falan alttan veririm. Deniz. Vereyim mi? Hamachi adresini falan. Deniz. Hamachi adresini falan vereyim mi? Deniz. Hama, buradan yazalım. Hamachi adresini vereyim mi? Bir yazamadım. Deniz. Tamam, Hamachi adresini veriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler. Hoşça kalın.